Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Platelo'da Flex'te bot pre yapıyoruz ama random troll bir bot pre olarak görünebilir bir tık. Ama değil. Ve bayağı da aksiyonlu aksiyonlu başladı. Şöyle bir Q daha atayım. Aynen kanka, bak bakayım orada mıyım ben. Ana hesaptayız. Yanımızda Emirhan kardeşim ve Ömtoş'um var. Emirhan kardeşle <laughs> bot pre devam.
Merhaba hocam.
Merhaba kardeşim.
Ya rakip biraz low key rahat geçeceğini
<laughs>
düşük. Bak düşük I Q görüyor musun şunu mesela?
Sakin ol oğlum. Zeytnot burada. Oo. Valla adam öldü, o ne la?
Görüyorsun değil mi?
Evet. Bu ne oğlum?
İşte duyuyor musun oğlum Blitzcrank'in?
Kiana chat'e ne yaz? <laughs> Duyuyor musun mutfak robotunun sesini?
E, adam öldü. Çekse mesela ölü.
Çek kanka o zaman.
Bak. Low I Q hareketi geldi.
Bir daha bana vurursan.
iki milyona level ikiyiz.
Oğlum geliyor işareti attın, ben alacağım, sen alacaksın sandım.
Bunda olacağız. Aldık. Tamam, hiç sorun yok. Ota atıyorum. Bende bariyer var.
Güzel.
<clears throat> Easy be oğlum.
Easy for else else. Ne yapıyorsun King?
Flash E atabilirim.
Gereksiz, bekle. E'min içine. Ne yapıyorsun kanka?
Range'ini, süreni bekliyorum. Sen söyle, ben flash'ı atayım.
Flash'a gel. Tamam.
Flash.
Adamın flash'ını aldık kanka.
Güzel.
Şimdi B C gelecek.
Burayı hızlı itip base gibi.
<clears throat> Aynen. <clears throat> De base. Neyse atalım hadi. Kayıp ciltin altına. Görünerek base atacağız bir de.
Hmm, Bozmaya gelirse flash atarım. Ama gelemeyecekler, yetişemezler.
Benim de flash'ım var. Bence de yetişemezler şu an. Evet, bizim top lane'di değil mi şampiyon seçimin? Yok, jungle'dı. Aynen.
Jungle'la top lane. Top lane de yazıyordu.
Jungle'la top lane, okey. Adamlar şampiyon seçiminde işte düzgün bir A D C alın, bot pre kaybetmek istemiyorum falan filan yazdılar. Biz dedik götünü taşıyacağım ben. Ben dedim götünü taşıyacağım, kes çeneni falan yaptım. Bu dedi ki taşıyamazsın işte falan, ananı bilmem ne yaparım falan yazdı. Ben dedim taşırsam ben senin ananı ama o zaman kabul mü yazdım? Kabul yazdı adam da.
Kabul ettiği en kötü anlaşma olabilir.
Evet bence de. Çünkü bu bot lane'in kaybetme ihtimali dahilinde değil.
Yani char'lar kötü olsa bile oyunculuklar kazandırıyor maalesef.
Ha, mesela yani Ömer çık.
Çıkar mısın Ömer'im?
Vurmayı deneyelim.
Vururuz vururuz. Sen vur. Ben ota atsam da yetiyor bana.
Vurdum kanka. B C'yi ufak yasladım, çok ufak.
Ha, Blitz hook'u
Bu arada Gojo Veigar'ım. Dur şöyle hemen Mahoraga V S'sindeki Gojo'ya geçeyim. Tamam.
Blitz hook'u tam şu an gelmiştir. Şuradan bir deneyeceğim almayı.
on saniye falan zaten max ya da sekiz mi öyle bir şey.
Tam W'sunu aldık. Üstümüze koşacak belli. Beni çekti olsun. Bariyerim var. Baitliyorum.
Tamam kanka.
Jungle geldi.
Flash'ı koydum aldım. Ömer'e doğru kaçıyordum.
Ben kestim.
Geldim. Geldim.
Ben kestim.
Geldim. Devam ediyorum kanka.
<laughs>
Easy. Bu bot lane'in kaybetme ihtimali yok. Beleş blue var kanka üstümde. Ne oldu jungle top? <laughs> Oo. Duyuyor musun oğlum klavyenin sesini?
Klavyenin sesini.
Geliyorum yavaş yavaş geliyorum. Maç sonu bakacağız. Tamam kanka.
Ya kardeşim ağlamayı kes de Okan bir base patlatalım be. Buna bir şekil yapabiliriz aslında.
My bad. Neyse. Sıkıntı.
Enti enti.
B C'ye de vurdum kanka. Buradan bir tane de Kate'e yaslasam iyi olur aslında. Malam. B C'ye yüz yetmiş yüz yetmiş yaslıyorum kanka.
Aldım plate'imi. Kanka çok kötü bu arada Blitzcrank ya. Ondan dolayı çok rahat oynayacağız.
Evet. Yani benim benim support'tan daha da kötü öyle düşün yani geçen B C videosu.
Ben şu... Ne yapıyor bu? Ha? Ha.
Ashe videosundaki support.
İsmi lazım değil.
Baş harfi Ömer.
Blitzcrank atmak istediğini biliyorum şu çalıyor oku. Öldüler. Tam bu öldü.
Bum.
Al yavrum kile.
Duyuyor musun oğlum klavyenin sesini? A P Veigar, tek atan Veigar geliyor, senin için geliyor. Bir de kanka jungle, karşı jungle da şey hani böyle e, güçlü çar değil anladın mı?
Buraya gel.
Gelip böyle işte bizi yok edebilecek bir çar da değil. Senin senin durdurmanla benim durdurmamla direkt tek atabiliriz kanka.
Qiyana biraz e, solo queue pick gözüküyor ama biz çok şey yaparız. Outrange edeceğiz adam.
Evet.
Bize yaklaşamaz kolay kolay. Bariyerim var bu arada. Tamam geri çıkalım azıcık.
Oha! Nereye attı?
Oğlum orada ad- adam dağın içine attı. <laughs> Adam dağa.
Nehiri çe- nehirdeki şakoyu falan mı gördü? Kurbağayı mı gördü? Ne gördü?
Qiyana geliyor, Qiyana geliyor.
Gördüm kanka. Adam totem olduğunu anladı.
Bekle bakayım. Blitz hook'u gelmedi. Ah! Burada ben intledim.
Yanlış saymışsın kanka.
Yok Blitz hook'u benden sonra geldi de. Ah be abi. Denedik.
Mam, enti kanka sıkıntı yok, bozmaz. Kim ölmüşsün?
Değil.
D B C ölmüşsün. Bozmaz.
B. Şuna.
Flash attı ya. Benim de flash'ım var bu arada.
Oh ben bayağı damage yiyeceğim ama ölmeyeceğim.
Öldü bence. Otona ölür sadece. Ah enti enti çıksana. Oo. İyi iyi iyi. İyi.
Baba hesapladı hemen ufak.
<laughs>
<laughs> Hiç öyle bir şey mi?
Zoe geliyor, Zoe geliyor, Zoe geliyor, Zoe geliyor.
Aa, aa, bir şey geliyor, bir şey geliyor, kaç.
Kaç kaç kaç.
Kanka bu oaya durmaz, kule altına kadar gelir ha. Bak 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 tipe bak.
Gelir gelir. Yakalar mıyız Eylül?
Ben ne yapıyorsun am? Salak.
Attık ki base. <laughs> Base attık ki. <laughs>
Alanda oturmayacaktım yani.
Bu arada Qiyana buralarda bir yerlerde olabilir büyük ihtimalle. En son bota petlediğini gördüm. Ömer'im geleyim mi sana? Okan sen kalabilir misin neydi?
Evet, kalırım.
Kanka Qiyana burada olabilir.
Ağam olabilir.
Ağam kim?
Bu aslında. Zoe çok geride.
B C burada bir yerlerde kanka. <clears throat>
Buraya atmayacak mı? Aa, buraya geliyorlar. Bastı W'sunu B C. B C'nin W'su. Çekti beni lan. Oo.
Oo.
Ben şu ulti atayım sen kaç kesin. Ağır oğlum, Qiyana bizim jungle mı?
Harbi Qiyana bizim jungle'daymış kanka.
Kanka Blitz bu arada görmezken daha fazla duruyor, haberin olsun.
Hook tutturuyor.
Önünde ol yeter adamın. Bak önünde olduğunda böyle adam. Ömer gördün adamı Qiyana. Oynar mıyız? E attığına dalarım direkt.
Oynarız gel.
Sana demiyorum. Tamam. İyi bence. Flash'ını aldık free'den.
Bence de. Beleş.
Hı hı.
B C base atmış sanırım kanka, bu burada tek. Evet.
Atarsa neye gelirim?
Atacağım.
Tanklıyorum. What?
O biraz kötü oldu B C.
What a range. Qiyana miss. Kuleden hitler yiyildi mi?
İyiydi vallahi. Flash ulti atabilir, dikkat et. Bak. Flash. Oha, nereden çekti lan?
Uh.
Öldürürsün bence ama neyse enti. Çok uzaktan aldı be Okan'ım.
Valla o B C'nin zaten bir ara Pro Arena'da yasaklanmıştı o kostümü, hatırlıyor musun?
Ha?
Hitbox'ı bozuk diye eskiden. Ta iki bin on beş zamanı falandı.
İbilit.
Aynen Blitzcrank.
Buraya totem atmaya gelir mi acaba? Ya da belki hook atar.
Luden'le vurdum çocuğa. Blitz'in hook'lar beni benden alıyor ya. Ah be. Biri mi geldi şuradan? Burada yapacak bir şey yok ya. Çok anla ki. Emirhan sen kaçtın mı? Emirhan da ölmüş.
Direkt one shot. Ama çok missiz ya. Çok görmüyoruz.
Evet hiç kimse yok ya.
Dur bekle, deep bir ward atacağım. Aynen adam burada.
Tamam çık kanka çık. Dümdüz dümdüz uza kanka arkaya.
Adam burada. İyi ki o görüşü aldık valla. Dümdüz geri kanka. Yine.
Aynen.
Burada görüş olmaması lazım. Kırdım ben burayı.
Ömer orası orası temiz olması lazım kanka. Sana gelebilecek sadece Max Qiyana ve Akali vardır orada.
Max Qiyana gelebilir. Şurada B C bekliyor mu? Yok.
Akali kaçıyor kanka.
Tamam. Tamam. Oğlum boktan bir hitbox'tan damage yedim kanka.
Tam Zoe mid'de, Zoe mid'de bunlar ikisi.
Çok berbat bir hitbox damage'ı yedim. Garip.
Buraya hook atar mı? Ha.
Ölmedi. Öldür onu.
Onu öldüremem.
Güzel. Nice oğlum. Yine boktan oynayıp kazandık ya şurayı kanka işte.
Oo.
Bundan bahsediyorum kanka. Çıkalım mı buradan?
Kanka ama çok clean oynadık ya. Kanka Zoe Qiyana var.
Qiyana, Qiyana göründü mü hiç?
Qiyana yok kanka, burayı aldık ya.
Ömer Qiyana'yı gördünüz mü Ömer?
Gel hemen şu.
Qiyana buradaydı.
Tamam.
Tamam burada oradaydıysa oradaydıdır.
Orada değilmiş abi. Ne oldu lan?
<laughs> Q attım öldü kanka. F F G G.
Ay. <laughs>
Evet. Bruh.
Arkadaşlar bu, bu ikiliyi deneyin. Biz bu arada Lee Sin'in, Lee Sin'in hem kendisiyle hem de ailesiyle bir işimiz var.
<laughs>
Onu yapmak, yapıp geleceğiz videosu.
Evet. Kanka hayatınızda görüp gördüğünüz en kısa video gördüğünüzde bakın plat üç yetmiş iki L P'yim. Ve dedim agalar çok kolay bak. Evet dostlar, benden bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin.